Evet, Trabzonspor Beşiktaş'ı üç sıfır yendiği maçın sonrasında Trabzon'daki maçın değerlendirmesini alacağız. Acaba Trabzon ne durumda? Hep birlikte izliyoruz. Trabzonspor galibiyetiyle ilgili e, ne düşünüyoruz Beşiktaş galibiyetiyle ilgili?
Güzel oynadı bu akşam. İnşallah bundan sonra da böyle devam ederler.
Yeni transferler.
Güzel. Yani şu anlık beğendim.
Beğendiniz mi takımı?
Akşam güzeldi. Teşekkür ederim.
Teşekkür ediyoruz.
Sağ olasın. Kolay gelsin.
Beşiktaş'ı yendik. Ne düşünüyoruz?
Yani düşündüğüm bir şey yok. Düşündüğüm şu yani e, Kartallar fırtına e, çıkana kadar yani dolaşır. Ama fırtına çıktı mı dayanamazlar. Akşam zaten belli oldu ne olduğu zaten.
Peki Trabzonspor'un kadrosunu, yeni transferi nasıl değerlendiriyoruz?
Ha, şu anda iyi yani düşüncemde yani şu anlık iyi. Ama yani Beşiktaş'ta yani pek fena değildi yani. Şu sonradan giren o iki oyuncu bunlar biraz iyiydiler ama tabii ki Trabzon gene önde yani.
Ezici bir şekilde.
Tabii tabii.
Peki teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.
Sağ ol. Rica ederim.
Evet, Trabzonspor Beşiktaş maçını nasıl değerlendiriyorsunuz?
Ee, ben Niğde'den geldim. Daha doğrusu İstanbul'dan geldim. Güzel maç oldu. Yeneceğimizi de biliyordum. Bu yüzden zaten Trabzon'uma geldim. Güzel maç oldu. üç sıfır net bir skor. Güzel de futbol oynadık. Yani ne bileyim, durum vaziyet bu işte.
Normalde Trabzon'da doğmadık.
Yok, ben aslında Niğdeliyim. İstanbul'da ikamet ediyorum ama büyük bir sevdası var. Babadan kalan işte. Yani böyle. Elini öper on yedi yaşında oğlum var. Adı Gökdeniz. Yani büyük sevdası diyeyim yani. Anlatılmaz yaşanır diyor ya. Harbiden biz bu olayı yaşıyoruz yani gerçekten. Yani bizim taraftarın yüzde doksan diyebilirim ki gerçekten e, dışarıda. Ha, buradakiler doldurmuyor stadı. Bunu da biliyorlar yani. yirmi, kırk bin stat kapasitemiz var. yirmi bin anca insan burada yani maça geliyor yani. Küsmüşler. Niye küsüyorlar onu da bilmiyoruz yani bu takıma. İyi günde kötü günde her zaman Trabzonspor diyoruz yani. Amatöre düşse bile Trabzonspor diyoruz. Bizim için böyle.
Trabzon sevgimiz, Trabzonspor sevgimiz.
Anlatılmaz yaşanır yani. Kesinlikle bu takıma sahip çıksınlar. Bu takım her zaman iyi diyoruz. İyi günde kötü günde desteklesin bu Trabzon halkı yani. Kesinlikle.
Sırf maç için mi geldi?
Sırf maç için. Ben her sene geliyorum üç dört defa yani. Deplasmanlara da gidiyorum. İstanbul'da oturduğum için yakın olan Ankara misal. Bursa oluyordu. Gidiyorduk. Bursaspor'da düştüğü için <laughs> gidemiyoruz yani.
Tamam.
Ama çevre illere gidiyoruz yani. Sorun değil yani.
Peki
İstanbul'a geldiği zaman daha bir mutlu oluyoruz. Gurur duyuyoruz. Takımımız geliyor çünkü. yedi sekiz defa İstanbul'a geliyor yani.
nasıl bu sene Trabzon?
Çok iyi.
Daha da iyi olacak. Bizim için yeni lig başlıyor. Onuachu mükemmel. Mendy zaten farklı. Berat zaten eski topçumuz da güzel. Yani inşallah Nikola Pepe de bu takıma güzel bir katkı vereceğine inanıyoruz yani. E bir de Fernandes dönerse defans hattına bence daha iyi olur diyorum. Şu an defans hattımız iyi ama gene de yani bir eksiğimiz var yani. İnşallah Trabzon'un gençlerine de çocuklarına da sahip çıksınlar istiyoruz yani. Bunu da istiyoruz. İnşallah iyi olur Trabzonspor'umuz yani.
Peki, çok teşekkür ederim. Beşiktaş maçıyla alakalı analiziniz var mı? Ne düşünüyoruz?
Analizim şöyle diyeyim. Dün itibariyle, gündüz itibariyle burada hiçbir, yani ben görmedim heyecan, eski heyecanı görmedim. Ama sağ olsun oyuncular hakikaten bizi ters köşe yaptılar. Statta da aynı vardı o atmosfer. Ya ölü toprağı gibi ya. Hiç kimse ne atkı sallayan, ne bağıran çağıran yok. Ama ilk on beş yirmi dakika Beşiktaş üstümüze geliyor, geliyor, geliyor. Arkadaşıma dedim, o da Deniz'de. Dedim ki bunlar top oynar, golü biz atarız. Ama golden sonra üzerimizdeki ölü toprak gitti. Beşiktaş'a top göstermedik ya. Transferler hakikaten tam nokta atışı olmuş. İnşallah daha da iyi olacağız. Bilmiyorum, ben şampiyonun adayları arasında şu an itibariyle kendimizi kattım. Ben kattım. Ama daha da iyi olacak inşallah.
Şampiyonluğu oynarız diyorsun.
Ya yüzde doksan müsaade etmezler de işte yüzde doksan inşallah. İnşallah.
Peki, teşekkür ediyoruz. Trabzonspor Beşiktaş maçını nasıl değerlendiriyoruz?
Tabii ki izledim ya, on numara. Futbol olarak beğenmedim ama sonuç olarak, ambiyans olarak çok güzeldi.
Maçın analizini alabilir miyiz senden? Ne hissediyorsun?
altı numaralı Mendy'ye bundan sonra dikkat etmek lazım. Çok can yakar.
Rakipler dikkat etmesi lazım değil mi?
Tabii ki. Bak ben üç haftadır buradayım. İstanbul Kadıköy'de oturuyorum. üç maçı da izledim. Kötü ama iyi olacak.
Beşiktaş'ı farklı bir şekilde mağlup etti Trabzonspor. Ne düşünüyoruz acaba Trabzonspor taraftarı olarak?
Tabii ki keyifli bir maçtı. Dün saha doluydu tribünler. Herkes keyif aldı. Ben de keyif aldım. Ee, maç öncesi herkesin de ufak bir de olsa acaba şeyi vardı. Çünkü takım sezonu çok kötü başladı. Transferler çok geç oldu. Ben kendim Hollanda'da yaşıyorum. Avrupa'da transfer süresi bittikten sonra bu futbolcular bize geldi. Ee, öncesi getirseler çok daha pahalıya mal olabilirdi. Ama önemli olan e, yarım olsun bizim olsun düşüncesi vardı. Ee, galibiyet güzel oldu. Çok gollü olması daha güzel oldu. Aslında bir iki daha olsa iyi olurdu. Çünkü Beşiktaş işte bir havalı geldi buraya. yirmi beş maçtır deplasmanda yenilmiyoruz. Biz e, Beşiktaş'ız, biz yeneriz. E, burası Trabzon yani. Bazen çıkış yok dedikleri oluyor. Geçen sene Kopenhag e, Şampiyonlar Ligi ön eleme maçını buradaydım. Galatasaray maçı arka arkaya oynandı, buradaydım. Maalesef iki maçta da gol görememiştik. sıfır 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 bitmişti. Bu maçta üç gol gördük. Bugün de keyifli yolculuğum var. Hollanda henüz dönmüyorum. Antalya'ya gidiyorum şimdi. E, güzel, şehirde hava güzel. E, neden olmasın? Dünkü sizin meslektaşlarınız da sordu bana. İlk üç olsun yani. Ondan sonra yavaş yavaş takım toparlansın. E, sürpriz de gelirse gel hayır de demeyiz yani, şampiyonluğu meydanda kutlarız yine.
Peki, teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.
Ben de teşekkür ederim. Sağ olun.
Trabzonspor Beşiktaş maçını izledik mi? Maçla alakalı neler düşünüyoruz?
İzledik maç. Trabzonspor Beşiktaş maçını izledik ya. Çok güzeldi ya. Birlik beraberlik içerisinde takım oynadığı zaman çok güzel oynuyor. Yani Trabzonspor eskiden olduğu gibi, eskiden ruhu olduğu gibi şu andaki akşamki maç hemen hemen aynı yani. Galatasaray, Fener, Beşiktaş, yani hangisi olsa olsun Trabzonspor kendi ruhunla beraber oynadığı zaman başka oluyor ya.
Nasıl yeni transferlerin katkısı beğendin mi? Beğendiğin bir oyuncu var mı?
E, hepsi çok güzel ya.
Golleri kim attı?
Golleri, <laughs> isimleri aklımda kalmıyor sürekli. <laughs> Uzun boylu esmer bir topçu var ya. Neydi o?
Onuachu.
Onu çok şey Visca, ötekini kim attıydı ya? Bakasetas pardon.
Tamam.
Kafa çok yoğun olduğu için yani.
Tamam.
Şey yap.
Teşekkür ediyoruz.
Ben de teşekkür
Dayım da oradan yanıt verdi, ona da soralım. Evet, Trabzonspor Beşiktaş maçıyla alakalı ne düşünüyoruz efendim?
Trabzonspor bizim hayatımız. Çok güzel bir maç oldu. Ee, topçu arkadaşlarımız güzel baskı yaptı, markaj yaptı. Bu sıfır kazandık, iyi bir galibiyet oldu.
Peki Trabzonspor galibiyet aldığı zaman ne hissediyoruz? üç sıfır net bir galibiyet oldu.
Net bir galibiyetle çok rahat uyuyoruz. <laughs> Yani dört çeşit oluyoruz o zaman. Yani inşallah böyle devam eder Trabzonspor. Biz alışmamışız yenilgiye.
Peki, teşekkür.
Biz <laughs> hep devamlı yenmek isteriz ya.
Yenildiği zaman nasıl oluyoruz?
Yeni zannettim o zaman moraller sıfır oluyor.
Evet. Peki, teşekkür ediyoruz.